Nasıl yapardık bu çelik çomakları?
Şu dübek taşı de oradaydı.
Burada mıydı?
Ha.
Ha, ortada.
Ortadaydı. Aşağıda bahçelerde yılgınlığa, ayva değnekleri, yeşillik çoğudu.
He. Ha, şimdi buradan çelik çomağı ne yapıyorduk? Bir şey kazıyorduk herhalde değil mi? Çukur kazıyorduk.
Buradan imede kazıyorduk ya da dübeklik taşı.
Yok yok, bir çukur kazıp da şöyle mi yapıyorduk ya? Taşların arasına mı koyuyorduk şeyi?
Tamam.
Çelik çomağı nasıl yapıyorduk? Bu çukur mu kazıp ya iki taşın arasına mı koyuyorduk şöyle?
O senin dediğin çukur çukur kazmadan dübek taşı ebenin olduğu yer oluyordu.
Heh. Heh.
Buradan değneğiyle vurdu mu yer karşıdan olan ha tutmaya çalışıyor.
Nasıl vuruyorduk şeye diyor. Ha böyle böyle. Böyle vuruyordun, karşıdaki adam da ne yapıyordu? Tutmaya çalışıyor değil mi bu çeliği?
Tutarsa ebe değişiyordu.
Ha.
Tutamaz da sana atarsa buradaki dübek taşını da vurursa sen tekrar değişiyordun.
Ha buradan ha. Ha ya da ne kadar uzak attıysa oradan sayıyorduk adam.
Oradan sayıyordu.
Sayı oluyordu.
Ya da gelen çelik değneğini çelebilirsen gittiği yere kadar sayı oluyordu.
Heh. Gittiği yere o zaman sayı oluyordu ki.
Yüz sayıda bir
Ya. Başka ne oyunlar oynardık ya?
gaga vardı.
Karga oynardık. Ha şöyle dizerdik üst üste değil mi? Topu yuvarladım mı? <laughs> Ebe toplayana kadar hayda.
Evet.
<laughs> Kaç kaçabildiğin kadar.
Kaç kaçabildiğin kadar.
Başka ne vardı? Gece oyunu vardı. Vurucu. Vurucunu hatırlıyor musun Selahattin?
Gece
Vurucu oynardık.
Hatırlarız ya hatırlamaz.
kemik, kemik atmacı vardı.
Saklambaç, vurucu.
Şeyi hatırlıyorum ben, Demirhane okulun.
Ankara, Ankara'sını.
<laughs> Bir de sinema oyunu. <laughs> Filmleri değil mi? Sevenli sinema getirildi.
Benim, benim kolu çıkardım orada bir de.
Şimdi <laughs> semi şebekleri derdik. Kaba kaba. <laughs> Şimdi orada hani ha, şimdi şey oldu biliyor musun?
Sus diyor bir de böyle, bu, bu, öyle konuşmaz diyor, böyle böyle.
Filmi gündüz seyrediyoruz veya akşam seyrediyoruz. Ertesi günde filmin senaryosunu kendi aramızda şey yapıyoruz, paylaşıyoruz. Jön birisi oluyor yani başrollerde. <laughs> Ondan sonra kadın rolünde birisi oluyor, kötü adam rolünde birisi oluyor. Bu sırayla değişiyor yalnız.
Ha.
Sıra mesela kötü adam sırası bana geldi. <laughs> Kadın olma sırası Seyrettin'e geldi, tamam mı? Seyrettin şimdi film icabı, filmdeki hani gidiyor ya kadın böyle. Takside iniyor gidiyor. Duşa giriyor. Kötü adam da geliyor şimdi.
Ünsal taksi şoförüydü.
Kadını kaçıracak. Şimdi kadına vuruyor böyle. <laughs> Banyodayken <laughs> sarıyor. Tamam mı? Tutuyor kolundan atıyor. Şimdi Seyrettin de kadın rolünde ya. Ben buna vurdum Seyrettin böyle.
Bu böyle hemen bir attı koluna. Anam ay kolum çıktı la dedi. Sus diyor bu.
Seyrettin tuttum şöyle. Havluya yazardık böyle. Git attım böyle. Anam kolum dedi. Sus lan sen bayıldın konuşma diyorsun.
<laughs> La kolum çıktı vallahi diyor ya.
Lan kolum bu çıktı diyoruz. Vallahi konuşuyor. Sus lan diyoruz. Sen bayıldın diyoruz.
Gerçekten çıkmış mı kolda?
Konuşmaman lazım.
Gerçekten çıktı.
Ondan sonra anam anam diyor bu. Baktık ya kadar seslerinde giriyor.
O zaman bambaşka değil mi köyün şeyi?
O zaman dedik ki tamam bunun kolu çıkmış herhalde. Baktık böyle ulan nasıl diyor kolunu. Babası aldı gitti beyimizlere sardırdılar geldiler.
O düğün vardı o zaman.
Benim
Yalçın'la Safet'i dövüştürdük Demirhan'ın arkasında.
Ha, bir de onu anlat ha.
Carık curuk İhsan Hoca bu carıltı ne diye gelmiş. Elini götürememiş böyle ağır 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 geldi.
Sağ şeyi kız, kızıştırdık kızıştırdık başta bu.
Şimdi Safet Yalçın'ı böyle ta dire şeye dayadı okulun betonuna.
Ya Yalçın da vuruyor onu ama öğretmen de karşıdan çıktı ya.
O da ona vuruyor, o da ona. Emme göstereceğim lan ben sana diyor Safet. Böyle vurup duruyor.
Şimdi öğretmeni görmüyor sağ.
Öğretmeni görünce Yalçın hazır ol vaziyetine durdu. Öteki bu. <laughs> E şöyle eşek dedi bunun kulağından tuttu şöyle.
Biz de dikiliyoruz.
Aman aman.
Gelin bakalım diyor. Biz gidiyorduk. Geçin sıraya. Kızıştıranlar sizsiniz. Pat pat bize de bir girişti. Yalan hep şeyler seyirseldik. <laughs>
İnşallah.